Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, bugün sizlerle 11. sınıf edebiyat dersi sorumluluk sınavı. Tüm yıl konularını kapsayan bir yazılı sorusu videosu ile beraberim. Bu videomuzdaki soruları dikkatli bir şekilde çözerseniz inşallah sınavlarınızda başarılı olacağınıza inanıyorum. Tabii sorularımızın çıkma garantisi yok arkadaşlar. Bu sorular sizleri hazırlamak amaçlı. Şimdi sorularımızı ekranda görüyorsunuz. Bakın sorularımız geçiyor. Sizler şöyle sorularımızı bir okuyun, inceleyin. İsterseniz videoyu durdurarak soruları cevaplayın. Daha sonra benim şimdi vereceğim cevaplarla beraber sorularınıza verdiğiniz cevapları karşılaştırarak doğru ve yanlışlarınızı hesap edin. Şimdi değerli öğrencilerim, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza aşağıdan abone olabilirsiniz. Yukarıdan kartlardan da diğer videolarımıza, diğer yazılı sorularımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sorularımızı gördünüz. Şimdi hemen sorularımızın cevaplarına geçelim. Şimdi birinci sorumuzda bize bir tablo verilmişti. Arkadaşlar, isterseniz şöyle bir tablomuza bakalım, sonra cevabımıza geçelim. Bakın diyor ki tiyatronun yapı unsurları nelerdir diyor. Boşluklar vermiş ve bu boşluklara tiyatronun yapı unsurlarını doldurmamız istenmiş. Arkadaşlar, tiyatronun yapı unsurları dediğimiz zaman olay, zaman, mekan, kahramanlar olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Dolayısıyla tiyatrodaki olaya biz ne diyoruz? Dramatik örgü diyoruz. Tamam mı? Dramatik örgü diyoruz. Tiyatrodaki olay örgüsü değil, dramatik örgü. Tiyatro konusu olduğu için niye dramatik örgü diyoruz? Çünkü dramatik örgü demek çocuklar, tiyatroda bir dramatizasyon yapıldığını ifade eder. Ondan dolayı orada göstermeye dayalı bir sanat olduğu için orada artık biz oradaki olay örgüsüne, olay örgüsü demiyoruz da dramatik örgü diyoruz. O zaman kutucuklardan birisine ne yapacağız? Dramatik örgü yazacağız. Birincisine dramatik örgü yazacağız. Sonra kahraman veya kahramanlar yazacağız. Değil mi? Tiyatroda olayın başından geçtiği kişiler, orada rolü oynayan kişiler nedir? Kahramandır. Sonra bir zaman faktörü var. Belli bir sürede geçiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Tiyatrodaki unsurlardan birisi de budur. Olayın geçtiği zaman ve olay belli bir yerde geçiyor. Değil mi? Sahnede dekorla biz bu yeri ne yapıyoruz? Görüyoruz, izliyoruz ve buna da mekan diyoruz. Ve arkadaşlar son olarak tiyatroda çatışma unsuru var. Çatışma nedir arkadaşlar?
Tiyatroda oynayanların olay örgüsü, dramatik örgü içindeki karşılaşmaları sonucu olayın gelişmesi, temanın ortaya çıkması için meydana konan duruma biz çatışma diyoruz. Burada çatışma sonucunda da tema ne yapacaktır? Ortaya çıkacaktır. Onun için birinci sorumuzda sırasıyla arkadaşlar kutucuklara dramatik örgü, kahraman, zaman, mekan ve çatışmayı ne yapıyoruz? Yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda hatırlarsanız bize şöyle bir soru sormuştu. Hikaye ve roman metinlerindeki anlatıcının bakış açıları kaça ayrılır? Adlarını yazın. Yani bizden sadece adlarını istiyor. Sevgili arkadaşlar, hikaye ve romandaki anlatıcının bakış açısı, kahraman bakış açısı, ilahi bakış açısı ve gözlemci bakış açısıdır. Bunları sırasıyla yazıyoruz. Bizden kaça ayrıldığını sormuş, isimlerini sormuş. Bu şekilde cevap bölümüne ne yapıyoruz? Bunları yazıyoruz. Yani ilahi bakış açısı, kahraman anlatıcının bakış açısı ve gözlemci bakış açısı şeklinde yazıyoruz. Üçüncü soruda ise diyor ki yukarıdaki tabloya eleştiri türlerini yerleştiriniz. Bakın bir tablo verilmiş ve buraya eleştiri türlerini yazmamız isteniyor. Hemen cevaplarımıza bakalım. Cevap anahtarımıza bakalım. Arkadaşlar eleştiri türünü biz konularına göre ve eleştirmenin tutumuna göre ikiye ayırıyoruz. Konularına göre olan eleştiri, sanatçıya dönük eleştiri, esere dönük eleştiri, okura dönük eleştiri ve topluma dönük eleştiridir. Birinci bölüme bunu yazıyoruz alt başlıklar olarak. Diğer bölüme ise, sütunda ise ikinci olarak eleştirinin ikinci çeşidi nedir? Eleştirmenin tutumuna göre eleştiriler. O da iki alt başlıkta değerlendiriliyor. Öznel eleştiri ve nesnel eleştiri diye ikiye ayrılır. Tabloya bunları yerleştireceğiz. Ana başlıklara konularına göre ve eleştirmenin tutumuna göre yazacağız. Alt başlıklarda ise konularına göre eleştiriyi sanatçıya dönük, esere dönük, okura dönük ve topluma dönük eleştiri olarak alt bölümlere yerleştireceğiz. Eleştirmenin tutumuna göre ise eleştiri ise ikinci bölümde öznel eleştiri ve nesnel eleştiri olarak ne yapacağız arkadaşlar? Tablomuza yerleştireceğiz. Sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Dördüncü soruda diyor ki yukarıdaki metinde boş bırakılan noktalı yerlere uygun kelimeleri yazınız. Bakalım. Modern tiyatro Türk Edebiyatı'nda nokta nokta döneminde batıdan gelmiştir. Bu dönemde nokta nokta ilk yerli oyun olan nokta nokta yazmıştır. Ahmet Vefik Paşa Fransız sanatçı nokta noktadan uyarlamalar yapmış. 1923-1950 yılları arasında nokta nokta modern Türk tiyatrosu kurumsallaşmasında önemli katkılar sağlamıştır. Şimdi biz bu boşluklara sırasıyla şunları yazmalıyız arkadaşlar. Evet, modern tiyatro Türk edebiyatına Tanzimat döneminde batıdan gelmiştir. Bu dönemde Şinasi, İbrahim Şinasi ilk yerli oyun olan Şair Evlenmesini yazmış. Ahmet Vefik Paşa da Fransız sanatçı Molière'den uyarlamalar yapmıştır. 1923-1950 yılları arasında da Muhsin Ertuğrul modern Türk tiyatrosunun kurumsallaşmasında önemli katkılar sağlamıştır. O zaman sırasıyla birinci boşluğa Tanzimat, ikinci boşluğa Şinasi, üçüncü boşluğa Şair Evlenmesi, dördüncü boşluğa Molière ve beşinci boşluğa da Muhsin Ertuğrul kelime ve kelime gruplarını ne yapacağız? Getireceğiz değerli öğrenciler. Şimdi arkadaşlar beşinci sorumuza gelelim. Beşinci sorumuzda diyor ki trajedi ve dram türü tiyatronun ortak özelliği nedir? Yazınız. 5 puanlık bir soru. Sevgili arkadaşlar, trajedi ve dram türünün ortak özelliği ikisinde de üç birlik kuralının uygulanmış olmasıdır. Yani bunun dışında herhangi bir benzerliği yok. Sadece üç birlik kuralına her iki tiyatro türü de ne yapmaktadır? Uymaktadır. Ortak kural, ortak özellik üç birlik kuralıdır. Bunun dışında bir ortak özelliği yok. Cevap olarak ikisinde de üç birlik kuralına uyulur veya üç birlik kuralı uygulanır diyoruz. Evet, altıncı soruda tablodaki eserlerle ilgili istenilenleri karşısında çarpı işaretiyle gösteriniz demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, Fermanlı Deli Hazretleri komedi türünde bir eserdir ve Musahipzade Celal tarafından ne yapılmıştır? Yazılmıştır. Sönmeyen Ateş adlı tiyatro eseri ise dram türünde bir tiyatro eseridir ve Nahit Sırrı Örik tarafından yazılmıştır. Buzlar Çözülmeden adlı eser ise komedi türünde yazılan bir eserdir ve Cevat Fehmi Başkut tarafından yazılmıştır. Değerli arkadaşlar, bu üç tiyatro metnini de ders kitabımızda işlemiştik hatırlarsanız. Bu soru ders kitabımızdan hareketle hazırladığım bir soru sizler için. Hocanız böyle bir tablo verebilir ve bu tablodan işlediği, derste işlediği tiyatro eserlerini veya farklı derste işlediğimiz yazarlarımızın farklı tiyatro eserlerini tiyatro konusu kapsamında tablo halinde bizden isteyebilir. Sizler de buna göre yapacaksınız. O yüzden kitabımızdaki çocuklar işlediğimiz konuları, hangi konuları işlemişiz, hangi türleri işlemişiz, hangi yazarlardan işlemişiz, bunları lütfen ezberleyelim, bilelim, yani öğrenelim. Karşımıza hocamız kitaptan da sorabilir. Zaten doğru olan da odur. Yani ağırlıklı olarak ne yapmaktır? Kitaptan sormaktır. Şahsen ben ağırlıklı olarak kitaptan gösterdiğim konulardan sormaktayım, soruyorum. Evet. Yedinci soruda da bize şöyle bir soru sorulmuş, hatırlıyorsanız biraz önce göstermiştik. Türk tiyatrosu kaç başlık altında incelenir? Adlarını maddeler halinde belirtiniz diye ifade edilmiş. Sevgili arkadaşlar, Türk tiyatrosunu biz iki başlık altında inceleyebiliriz. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu. Geleneksel Türk tiyatrosu Karagöz, Meddah, Orta Oyunu, köy seyirlik oyunları, kukla gibi başlıklar altında inceleyebiliriz. Modern Türk tiyatrosunu ise trajedi, komedi, dram olarak inceleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, bu başlıkları biz hatırlayın 9. sınıfta da görmüştük. 9'dan itibaren karşımıza çıkıyor. Tiyatro sanat metinleri içinde yer alan bir türdür. Göstermeye dayalı metinlerdir. Bir de bizim anlatmaya dayalı metinlerimiz vardı. Bir de coşku ve heyecan bildiren metinlerimiz vardı. Bunların tamamı neydi? Sanatsal metinlerdi. İşte bu sanatsal metinlerden tiyatro göstermeye dayalı metinler başlığı altında incelediğimiz bir metindir ve Türk tiyatrosunu da iki başlık altında inceliyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu. Geleneksel Türk tiyatrosu Karagöz, Meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları olarak inceleniyor. Modern Türk tiyatrosu ise trajedi, komedi ve dram olarak inceleniyor. Modern Türk tiyatrosu arkadaşlar Tanzimat sonrası edebiyatımızda gelişen bir tiyatro türüdür, çeşididir. Bunu da vurgulayalım sizlerle. Ve arkadaşlar 8. soruda bizden ne istemiş bakalım. Bizden bir açıklama vermiş. Edebi eserler diyor. Belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılır. Aynı sanat anlayışı doğrultusunda eserler toplamı da edebiyat ve sanat akımlarını oluşturur. Realizm, sembolizm, klasizm, romantizm, parnasizm, naturalizm başlıca edebiyat ve sanat akımlarındandır. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatında genellikle bu sanat akımlarının etkisi görülmektedir diyor. Bize bir açıklama vermiş. Diyor ki buna göre bu akımların ortaya çıkışını sırasıyla aşağıda yazın. Aslında kopyalı bir soru bu arkadaşlar. Bakın hangi akımlar olduğunu zaten bize açıklamada vermiş. Sadece bize bunların sırasını soruyor. Yani hangi sırayla bu akımlar ortaya çıkmış bunları soruyor. Değerli arkadaşlar, Bu edebiyat akımlarından ilki klasizmdir. Ortaya çıkış zamanına göre 17. yüzyıl. İkincisi romantizmdir. 17. yüzyılın sonu 18. yüzyılın başı. Üçüncüsü realizmdir. Realizm 18. yüzyılın sonu 19. yüzyılda ortaya çıkan yani gerçekçilik akımı. Naturalizm, realizmi takip eden gene 19. yüzyılda ortaya çıkan ve doğalcılık olarak ifade ettiğimiz akımdır. Parnasizm gene naturalizmden sonra ortaya çıkan ama şiirde etkisini gösteren, şiirde etkili olan bir akımdır. Ve sembolizm de Parnasizmden sonra ortaya çıkan ve o da şiirde etkisini gösteren şiir akımı olarak karşımıza çıkan bir akımdır. Sırasıyla çıkış tarihlerine göre bu sıralamayı ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz değerli öğrenciler. Ve gelelim bir diğer soruya. 9. soruda diyor ki, kitap seni öfkelendirmeyen, üzmeyen ve öğüt veren en yakın arkadaşındır. Cümlesinde anlatım bozukluğu var mı? Varsa nedenini belirtin ve cümlenin doğrusunu yazın. Kitap seni öfkelendirmeyen, üzmeyen ve öğüt veren en yakın arkadaşındır. Arkadaşlar burada tabii ki bir anlatım bozukluğu var. Dikkat ederseniz burada dolaylı tümleç eksik. Şimdi kitap seni öfkelendirmeyen, üzmeyen ve öğüt veren en yakın arkadaşındır. Kime arkadaşlar? Kime? Sana. Bakın burada sana dolaylı tümleci nedir? Eksiktir. Bundan dolayı cümleyi şöyle düzenlememiz lazım. Kitap seni öfkelendirmeyen, seni üzmeyen arkadaşındır ve sana öğüt veren en yakın arkadaşın. Orada sana olmadığı zaman seni belirtili nesne öğüt veren bölümünü ne yapmıyor? Karşılamıyor. Bundan dolayı ve bağlacından sonra sana dolaylı tümlecini getirmemiz lazım. O zaman kitap seni öfkelendirmeyen, seni üzmeyen ve sana öğüt veren en yakın arkadaşındır şeklinde tamamlamamız doğru olacaktır. Değerli arkadaşlar, anlatım bozukluğuyla ilgili 11. sınıfa yönelik biliyorsunuz ders kitabımızda sorular var. Roman ünitesi ve tiyatro ünitesinin sonunda o soruları içeren videomuz kanalımızda mevcut. Yukarıdan kartlardan veya oynatma listelerinden veya 11. sınıf yazılı soruları bölümünden ulaşabilirsiniz ve çözebilirsiniz.
Devam edelim değerli arkadaşlar. Bir diğer soruda, 10. soruda bize parantez içinde ayraçla gösterilen yerde hangi noktalama işaretlerini kullanacağını sormuş. Arkadaşlar öncelikle parçamıza bakalım. Sahne tekniğine uygun virgül koyuyoruz. Yalın bir dille bireysel ve toplumsal konuların işlendiği bu dönemde yurt sorunları, virgül, kadının toplum yaşamındaki yeri, noktalı virgül, köy, töre, kuşak çatışması, değer yargıları ve ve benzeri nokta temalara yönelim artmıştır. Bu şekilde virgül, virgül, noktalı virgül, nokta ve nokta şeklinde ne yapacağız değerli arkadaşlarım? İşaretlerimizi ayraçla gösterilen yere yerleştireceğiz. 11. soruda da bize sevgili arkadaşlar bir cümle öğesi sorusu sormuş. Biliyorsunuz 11. sınıfta dil bilgisi olarak tüm yıl olarak biz cümlenin öğeleri, imla noktalama kuralları ve anlatım bozuklukları üzerinde dil bilgisi çalışmalarımızı yapmıştık. Burada da bu sınavımızda da tüm yılda çıkan sorulardan birer örnek karşımıza ne yaptı? Çıktı. Şimdi son sorumuzda cümlenin öğesiyle ilgili bir soru. Şimdi cümlemize bakalım. İnsanlığın geçirdiği inanış ve düşünüş safhalarını değerlendiren eserler başka hiçbir kaynakta bulamayacağımız somut birikimleri edebiyat tarihi aracılığıyla bizlere ulaştırır. Arkadaşlar ulaştırır yüklem. Neden yüklem? Çünkü bakın orada bir çekim var. Geniş zaman ile ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla bir yargı bildiriyor. Bu nedir? Yüklemdir. Yüklemimizi bulduk. Yüklemimize ne soruyoruz? Kim ve ne sorusunu soruyoruz. Sorduğumuz zaman ulaştıran nedir arkadaşlar? İnsan olmadığı için ne sorusunu soruyoruz. Ulaştıran nedir? İnsanlığın geçirdiği inanış ve düşünüş safhalarını değerlendiren eserler ulaştırıyor. O zaman öznedir. Arkadaşlar özneyi bulmadan kim ve ne sorularını sormuyoruz. Kim ve ne soruları öncelikle özneye soruyor. Özneyi bulmak için. Çünkü nesne ile karışabileceği için özneyi, yüklemi bulduktan sonra hemen özneye geçiyoruz. Sonra diğer öğelere geçiyoruz. Peki bu eserler neyi ulaştırıyor? Başka hiçbir kaynakta bulamayacağımız somut birikimleri bizlere ulaştırıyor arkadaşlar. O zaman belirtili nesne. Neden? Çünkü bakın birikimleri derken nesne hali ekini orada görüyoruz. Eğer nesne hali eki olmasaydı bu belirtisiz nesne olacak. Peki kime ulaştırıyor? Bizlere ulaştırıyor. Dolaylı tümleç arkadaşlar. Nasıl ulaştırıyor peki bu eserler, bu somut birikimleri bizlere nasıl ulaştırıyor? Edebiyat tarihi aracılığıyla ulaştırıyor. Dolayısıyla burada da bir zarf tümleci var. Bazı kaynaklar buna edat tümleci de diyebilir arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, edatlarla yapılan bu tür öğeler zarf tümleci olarak genel olarak değerlendirilir. Dolayısıyla burada da ile bağlacıyla ne yapılmış arkadaşlar? Edebiyat tarihi aracılığıyla derken bir kelime grubu oluşturulmuş, edat grubu oluşturulmuş. Bu da cümlede zarf tümleci olarak ne yapmakta? Karşımıza çıkmakta. O zaman sırasıyla özne, belirtili nesne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde bir öğe dizilişi mevcut. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda tüm yılı kapsayacak şekilde 11. sınıflara yönelik Türk Dili ve Edebiyatı sorumluluk sınavı örneği, yazılısı örneği çözmüş olduk sizlerle. Sizler videomuzu tekrar başa sararak dikkatli bir şekilde izleyebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu sorularımız veya bu sorularımızın benzerleri karşınıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Bu yazılımızla sizleri hazırlamayı hedefledik arkadaşlar. Bu soruların aynısı kesin olarak çıkar mı? Hayır, bunun garantisini vermiyoruz. Ama benzerleri muhakkak çıkacaktır ve belki aynıları da çıkabilir. O sizin ders öğretmeninize kalmış bir şey. Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Katıl üyesi olarak da kanalımıza katılabilirsiniz. Katıl üyelerimize yönelik avantajlarımız var. Onlar daha erken videolara ulaşabilmekte ve daha bol sorulu videolarımıza ulaşabilmekte. Sizler de katıl üyemiz olursanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Gireceğiniz yazılılarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.